Yine akşam oldu. Spor zamanı. Sabah erken saatlerde kalkıyorum. İşimin başına. Akşam da evime gidiyorum. Tabi yaptığım iş de nizama, kanuna uygundur. Helalinden ekmek götürüyorum. Ancak kimin ne iş yaptığı, nerede çalıştığı bizi ilgilendirmiyor ama nasıl para kazandığı, helal mi haram mı? Milleti dolandırıp, devleti dolandırıp sağda solda ağalık mı yapıyor? Önemli olan odur. Bunları yapanlar, siz bizden çok mu akıllısınız? Öyle mi? <laughs> Ya öyle yapanların Allah burnundan fitil fitil getirir. Devlet de getirir, merak etmeyin. Tüm dostlara selam olsun.